Evet arkadaşlar. Yıllardır aradığımız kurbağayı bulduk. Merhaba minik kurbağa. Çocukken çok soruyorduk. Kuyruğun nerede, kuyruğun nerede diye. Şimdi sana soruyorum. Kuyruğun nerede? <laughs> Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Enteresan bir şey ya. Ben tanıdığına pişman olmuş olabilir. Merhaba canım. Oo, saldırıyor da. Sen bu ayak altında ezilirsin ya. Gel seni şöyle bir yere götüreyim. Koş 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 koş. Şuraya bak nasıl da gidiyor. Koş koş koş. Git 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 git. Git. Hadi. Ayrılmak da istemiyorum. Hadi bay bay. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Kurbağayı salıverdik. Kurbağa kurbağa olalı böyle bir zulüm görmemiştir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna da bir basarsınız. Hadi hayırlı günler.